Otolog mikrogreft adından da anlaşacağı üzere otolog, yani kendinizden alınan ve size tekrardan geri verilen mikrogreftler, yani küçük deri parçaları ve bu derinin altındaki yağlardan oluşmakta. Hemen kulak arkasındaki bölgeden üç beş tane küçük kalem ucu kadar aldığımız deri ve altındaki yağ parçaları özel bir kite yerleştirilir. on on beş dakika süren kısa bir işlemden sonra bu yağ dokusunun içerisindeki kök hücreler izole edilir. Bu kök hücreler vücudunuzun neresine koyarsanız orada yeniden yapılandırıcı bir faaliyete girişecektir. İster saçlarınızda dökülme olsun, ister göz kapaklarınızda ya da boynunuzda, dekoltenizdeki, ağız çevresindeki kırışıklıklarınız olsun. Bunları yeniden yapılandırmak için kullanacağınız kök hücreler işte otolog kök hücrenin ta kendisidir. Otolog kök hücre yaklaşık on beş dakika süren kısa bir işlemdir. Anestezik iğneyle uyuşturulur. O bölgeden doku parçaları ayrılır. on beş dakika süren ayrıştırma işleminden sonra bir enjektör yardımıyla vücudunuzun neresinde ihtiyaç varsa orasına enjekte edilir. Süreç ağrısızdır, çok kısadır, hemen işe dönebilirsiniz, sosyal yaşantınızı etkilemez ve sonuçlarında kesinlikle alerjik reaksiyona neden olmaz. Çünkü sizden aldığımız doku parçasını tekrar size enjekte etme yoluyla yapılır. Yaklaşık on beş yirmi yıldır bilinen bir yöntemdir. Daha önce laboratuvara gönderiliyordu, aylarca bekliyorduk, iki yüz seans yapılıyordu ama şimdi artık teknolojiyle beraber bunun tamamı on beş dakika gibi kısa bir zamana sığdırılmakta. Yani anlayacağınız kök hücre laboratuvarı diye bir şey yok. Artık kök hücre laboratuvarı muayenehanede, klinikte hem de on beş dakikada hazır. Efendim bu size şu avantajı sağlayacak. Kök hücrelerinizi laboratuvara götürürken ya da getirirken bozulmasına ya da ölmesine sebep olan bütün etmenlerin, faktörlerin hepsinden kurtuluyorsunuz. Evet, bugün de otolog mikrogreften bahsettik. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum.